Herkese merhaba Nara'dan. Biz bugün Osaka'dan dönüşte bir de Nara'ya uğrayalım dedik. Mavi daha önce hiç buraya gelmemişti. Nara neyiyle ünlü? Nara burada böyle serbest şekilde dolaşan geyikleriyle ünlü. Ve burada işte böyle sembe denilen, şimdi etrafında yoklar, göstereyim. Çünkü gördükleri zaman üstünüze <laughs> saldırıyorlar, gerçekten çok agresif olabiliyorlar. Şu. Ve sembe dedikleri böyle pirinç krakeri. Pirinç krakerlerinden verdiğinizde mesela bakın burada bir tane var arkadaş. Yanıma geldi. Bir tane vereyim mi? Dur, kağıdını yeme ama bekle. Kağıt var. Bu boş. Kağıt. Kağıt da yedi. Ah, kağıdı yedi. Kıyafetimden çekiyor. Love, look. <laughs> Gelir gelmez demin bir tanesi beni ısırdı bu arada bacağımdan. No. <laughs>
Para
No more. No more. Finish. Go away.
Vem aqui, vem aqui. <laughs> Ai, caramba. Ai, Mavi, dá logo pra ele.
My.
Dá logo. Dá. Mavi, dá uma mão pra ele.
<laughs> Üflüyor mu? <laughs> Bir erkekle karşılaştık.
Buraya gelmeden önce araştırırken öğrendim ki boynuzlarını özellikle kısaltıyorlarmış ki hani hem kendi aralarında bir kavga <laughs> çıkmasın, tartışma olmasın diye, çünkü çok uzarsa tehlike yaratabilir. Hem de bu bölgedeki ağaçlar için, çok ağaçlık bir bölge çünkü. Ağaçları korumak amacıyla da maalesef boynuzlarını kısaltıyorlarmış ama bunun böyle bir seremoni halinde yapıyorlarmış. Şimdi zamanını hatırlamıyorum ama araştırırsanız hani Nara'ya geldiğinizde bu seremonilerden bir tanesine katılabilirsiniz. Bir de Temmuz'da gelirseniz eğer, Temmuz'da da yavru geyiklerin seremonisi var. Çünkü Nisan ayında sanıyorum doğuyorlar. Temmuz'a kadar işte kendi ayakları üzerinde durabilecek, böyle hani dışarıya çıkabilecek gibi olduklarında onları böyle halka tanıtım için bir seremonilerini yapıyorlarmış.
Anne. O bulmaz mı o?
Büyümüş. <laughs> Merhaba. <laughs> Bu suratı değişik. Biraz. Japon geyik. <laughs> Şu yapraklar kıpkırmızı olacak ve burası çok güzel olacak eminim. Şu anda da güzel gerçi ama.
Ay. Ay yaptı bir tane.
Yaladı mı? Dur dur.
Evet. Dur.
<laughs> Burası Budizm derslerinin verildiği bir tapınak. O yüzden sessiz olunmasını rica etmişler. Todaiji Temple'a gireceğiz şimdi. Todaiji Tapınağı. Arkamda bulunan Todaiji Tapınağı tahtadan yapılmış en büyük tapınak deniyor.
Burada ne yapıyorlar?
Söyleyenlerin yalancısıyım. <laughs> Bilmiyorum.
Neden
Hummalı bir çalışma var. Burada bir şeyler yapılacak <laughs> belli ki. Işıklar, sahne kuruluyor.
Şey, ama bu koyulmuyor. Koyulmuyor.
Bu da dünyanın en büyük bronz Buda heykeli. Değil mi mavi?
Evet, gözleri nasıl?
Kapamış hafif değil mi?
Niye?
Meditasyon halinde çünkü.
Ve yine buraya gelmeden önce araştırırken öğrendim ki o Buda heykelinin dizinde X-ray ile böyle baktıklarında eski imparatorlardan bir tanesinin hazinesinin olduğunu bulmuşlar. Altın ve mücevherler varmış sanırım içinde. Enteresan. <laughs>
Orada da var hikaye.
Böyle çeşitli iyi şans için
Çok buraya.
şeyler var. Charmlar. Tapınağın bahçesinde böyle bir hazırlıklar vardı. Ne için ne için diye düşünüyordum. Tokyo 2020 Olimpiyat Meşalesi'nin Nara'daki töreni burada gerçekleşecekmiş. O yüzden burayı böyle şu anda süslüyorlar, ışıklandırıyorlar. Japon tatlıları. Ben de bir şey aldım. Önce ama yemek yememiz lazım. Yemekten sonra yerken gösteririm. Şimdi arabaya biniyoruz ve yemek yemeye gidiyoruz. İnanılmaz tatlı bir bölge burası Nara'da. Restoranların olduğu yerdeyiz şimdi. Aha, burada da tatlılar satıyorlar. Japon tatlılarının estetik güzelliği. İnanılmaz. Ne tatlı bir dükkan ya. Çok şeker. Bayıldım. Ekmekçinin böyle terası varmış. Terasa çıktık. Aşırı güzel. Manzarası da var böyle buradan. Görebiliyorsunuz. Etrafı Nara'yı. Dağları, tapınakları. Sürpriz oldu bu. Sokakta durduk çünkü bozulacaktı, eriyecekti. Bir an önce yememiz gerekiyordu.
Um camuchi? Hı?
Gerçekten çok güzel yani.
Şu girişin ne olduğunu tahmin edebilir misiniz? Ben içeri girdim böyle mağaza diye. Şöyle bir kuaförmüş. Put your feet on the table. Move it slowly to the left, to the right. Amazing.
Hi.
Hello. Hello. İyi çıkartıyor. Buradan tut aşağıdan. Önce balığı yukarı koyuyormuşuz. Tilt the rod and the fish comes up.
Yes.
Bak bak. Tut bak. Sanki balık gerçekten yakalamışsın gibi. Sallanıyor. Gördün mü? Onu ben de yapabilir misin?
Yeah. Good.
Oldu. Hareket ettirdikçe ağacı kesiyor gibi görünüyor.
Wow.
Evet, gezdik, dolaştık ve Nara gezimizin artık sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.